Bu bir milletin hikayesi. Bu Türkiye'nin hikayesi. Bu millete sevdalı insanların hikayesi.
Barış içinde, sevgi içinde, kardeşlik anlayışı içerisinde birlikte yürütelim.
Yıl bin dokuz yüz doksan dört. Recep Tayyip Erdoğan İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanı seçildi. Hava kirliliğinden bunalan, çöp dağları yükselen, suları akmayan İstanbul'a yeni bir soluk getirdi. Halka yasaklanan tesisler halka açıldı. Metro hizmete girdi. İstanbul kavşaklarla, yeni yollarla donatıldı. İstanbul hak ettiği yere geldi. Recep Tayyip Erdoğan'ın yerel yönetimde yaptığı devrim tüm Türkiye'ye örnek oldu. Millet Erdoğan'da özlediği lideri görüyordu. O lideri engellemek isteyenler bir şiiri bahane ettiler. Bunlar millete tepeden bakan bir güruhtu. O millet sevdası, millete hizmet yolunda iftiraya uğradı. Mahkum edildi. Ama onun gücü milletti.
Ben bu millete ve bu vatana aşık olan birisiyim. Şunu bilsinler ki, şunu bilsinler ki hiçbir ceza Tayyip Erdoğan'ı bu millete hizmette yıldırmayacaktır. Bu hizmet şarkısı burada bitmeyecek. Hakkınızı bana helal ediniz.
Hapse girerken de millete olan inancı tamdı. Hep söylediği gibi bu şarkı burada bitmeyecekti. Hiç kimse milletin bu hayırlı evladına olan sevgisini yok edemedi.
Bu sevgi yeni bir harekete yol verdi. Erdoğan ve arkadaşları yeni Türkiye'nin öncüleri oldu. on dört Ağustos iki bin bir. Hizmet ve millet sevdalıları bir araya geldi, AK Parti'yi kurdu.
Türkiye'mizde artık hiçbir şey eskisi gibi olmayacak.
Alnı ak, gönlü ak insanların partisiydi bu. Demokratikleşme ve kalkınma programında ülkenin bütün sorunları ve çözümleri yer alıyordu. Yollara düştüler. Millet onları hasretle, muhabbetle kucakladı. Yüzler güldü, umutlar canlandı. Milletin AK Parti'ye sevgisini gören vesayetçiler boş durmadı. Milletle liderini ayak oyunlarıyla ayırmaya kalktılar.
Bugün yirmi Eylül iki bin iki. Türk demokrasi tarihine geçecek bir gün. Bugün milletin vicdanı ağır bir yara aldı. Ama kimse müteessir olmasın. Bu yara elbet sarılacaktır. Biz toplumsal vicdandan bu vekaleti alarak milletimle birlikte bu umut yolculuğuna çıktık. Hiçbir zaman bu vekalete sırt dönmedik, dönmeyeceğiz.
Erdoğan'ın adaylığının engellenmesine rağmen o ve arkadaşları hiç yılmadılar. Yollarına devam ettiler. Hakkari'den İstanbul'a her yerde milletle buluştular. Tarih üç Kasım iki bin iki. Millet sandığa gitti. Karanlığa hayır, aydınlığa evet dedi. Oylarıyla ışıkları yaktı. AK Parti'yi tek başına iktidar yaptı.
Sizler bizim yakın ışıkları talebimize yaktık ışıkları cevabıyla sandıkta cevap verdiniz.
Sizler yönetemeyen bir demokrasiden yöneten bir demokrasiye geçiş için oy verdiniz. Ülkemizin meselelerini biliyoruz. Devletimizi tanıyoruz. Ve şu felsefemizi hiçbir zaman terk etmeyeceğiz. İnsanı yaşat ki devlet yaşasın.
elli sekizinci hükümet kuruldu. Milletvekilliği engellenen Erdoğan hiç durmadı. Dünyayı dolaştı. Türkiye'nin yeni yüzünü dünyaya gösterdi. Vesayetçilerin oyunu tutmadı. Adalet yerini buldu. Recep Tayyip Erdoğan şiir okuduğu için mahkum edildiği yerden, Siirt'ten milletvekili seçildi.
üç Kasım iki bin iki seçimleri bugün Siirt seçimleriyle birlikte tamamlanmış bulunuyor.
O şimdi Türkiye'nin başbakanıydı. Milletin beklediği, özlediği, istediği başbakan artık iş başındaydı. Erdoğan ve arkadaşları ülkenin sorunlarını ve çözümlerini biliyorlardı. Acil eylem planı hazırladılar, hemen işe koyuldular. Gece gündüz çalışarak her alanda büyük atılımlar yaptılar. Olmaz, yapılamaz denilen işler bir bir hayata geçiyordu. iki bin dört yılı gelmişti. Yerel seçimler yapıldı. Millet yeniden AK Parti dedi. Yerel kalkınma başladı. Milletin iradesini yücelten AK Parti oldu. AK Parti iktidarı demokrasi atılımını başlattı. OHAL ve D G M'ler kalktı. Red, inkar ve asimilasyon politikaları bitti. Çeteler, hukuksuzluklar ortadan kalktı. Herkes özgürlüğü doyasıya yaşamaya başladı. Devlet milletiyle bütünleşti. Üstünlerin hukukundan hukukun üstünlüğüne geçildi.
Avrupa Birliği ile müzakereleri başlatan da yine AK Parti oldu. Buna rağmen vesayetçiler durmadı. Kendini milletin yerine koyanlara millet adına haddini bildiren yine AK Parti oldu.
Milletimizin iradesine ve Cumhuriyetimizin değerlerine sadakatle bağlı, liyakat sahibi bir cumhurbaşkanı olacaktır.
Cumhurbaşkanı AK Parti'den olmasın diye yine hukuku eğip bükerek yeni bir kriz çıkardılar. Recep Tayyip Erdoğan ve arkadaşları emaneti yere düşürmedi. Yine dik durdular, yine büyük hakem millete gittiler. AK Parti daha da büyük bir güçle durmak yok, yola devam dedi. Millet kendini tehdit edenlere en güzel cevabı sandıkta verdi. iki bin yedi yılının Ekim ayında millet Cumhurbaşkanını kendi seçmeye karar verdi. Millete efendilik taslayanlar hala derslerini almamışlardı. Milli iradeyi hiçe sayanlar AK Parti'yi kapatmaya kalktılar. Yine başaramadılar. Çünkü karşılarında çekip giden değil, dimdik duran gerçek bir iktidar vardı. Erdoğan ve arkadaşları milletin partisini ancak millet kapatır dediler. Türkiye için çalışmaya devam ettiler. iki bin dokuzdaki yerel seçimlerde millet yine AK Parti dedi. Aynı yıl AK Parti, Türkiye'nin birliği ve bütünlüğünü perçinlemek için Milli Birlik ve Kardeşlik Projesi'ni başlattı. Artık hiçbir şey eskisi gibi olmayacak demişti Recep Tayyip Erdoğan. Onun samimi, güçlü, dünya çapındaki liderliğiyle Türkiye zincirlerini kırdı.
Hastane önlerinde kuyruk bekleyenlerin, kapı kapı ilaç arayanların, hastanelerde rehin kalanların üzerine AK Parti güneşi doğdu. Sağlık, lüks olmaktan çıktı. Sınıflarda üst üste eğitim gören, ders kitabı kuyruklarında günler harcayan, çağ dışı bir zihniyetle eğitim gören öğrencilerin yüzü güldü. Eğitime rekor bütçe ayrıldı. Gençlerimiz için her tür imkan seferber edildi. Üniversite harçları kaldırıldı. Burslar arttırıldı. Seçilme yaşı yirmi beşe indirildi. Kadınlarımıza pozitif ayrımcılık tanındı. Siyasetten iş dünyasına kadar her alanda hak ettiği yere gelmesi için düzenlemeler yapıldı. Batmış ekonomi ayağa kalktı. Paramız altı sıfırdan kurtuldu. Tekrar borç alınmadan borçlar ödendi. Üretim arttı, ihracat rekorlar kırmaya başladı. Milli gelir üçe katlandı. Düşmez denilen enflasyon tarihe gömüldü. Dünya krizle boğuşurken Türkiye parlayan bir yıldız oldu. Çiftçinin, esnafın, KOBİ'lerin verilen desteklerle yüzü güldü. Ulaşım çile olmaktan çıktı. Herkes ülkenin her yanına duble yollarla, hava yoluyla, hızlı trenlerle ulaşmaya başladı. Sosyal güvencesi olmayan kalmadı. Engellimiz, muhtacımız, yaşlımız hürmet gördü, destek gördü. Gazilerimize ve şehit yakınlarımıza her türlü destek sağlandı. Yüz binlerce insanımız en uygun şartlarla ev sahibi oldu. İnsanımız artık hak ettiği hizmeti ve saygıyı görüyor. AK Parti'nin ileri demokrasi atılımını mecliste engellediler. Erdoğan ve arkadaşları yine millete gitti. Demokrasinin katledildiği gün olan on iki Eylül'ün yıl dönümünde millet ileri demokrasi, refah devleti ve özgürlüğe evet dedi.
Demokrasinin gücü, siyasetin gücü, milli iradenin gücü bugün kat ve kat artmıştır. Bugün evet diyenler de kazanmıştır, hayır diyenler de kazanmıştır.
Türkiye'de artık devletin milleti yok. Milletin devleti var. Halk oylamasından sonra AK Parti hizmetlerine yenilerini katarak devam etti. iki bin on bir seçimlerinde yüzde elli oy aldı. Böylece Cumhuriyet tarihinin üç kez üst üste oylarını artırarak tek başına iktidar olan tek partisi oldu.
on iki Haziran iki bin on bir seçimlerinin galibi hiç ama hiç şüphesiz Türkiye'dir. Her şey Türkiye için, her şey demokrasi için, özgürlük için, kardeşlik için. on iki Haziran Demokrasi Bayramı kutlu, mübarek olsun.
Demokrasiden ve özgürlüklerden taviz verilmeden terörle mücadelede büyük aşamalar elde edildi. Dünyanın teröre karşı birleşmesi yolunda öncülük yapıldı. Milletin verdiği güçle Türkiye artık bir dünya aktörü.
One minute. Well, you know... One minute. Olmaz. One minute. Okay.
Dünyanın vicdanı, mazlumun sesi olan bir lideri var. Şimdi yardım alan bir ülke yok. Her yere elini uzatan, şefkat dağıtan bir Türkiye var. Şanlı tarihi ve coğrafyasıyla kuvvetli bağlar kuran bir Türkiye var. Adı anılan, sözü sayılan bir Türkiye var. Demokrasinin, halkın, adaletin simgesi olan bir Türkiye var. Dünya meselelerinde söz sahibi, karar ortağı bir Türkiye var. Kendi silahını üreten, güçlü ordusuyla gurur duyan bir Türkiye var. Recep Tayyip Erdoğan ve arkadaşları Türkiye'nin parlak geleceğini inşa ediyorlar. Bir dakika durmadan, yorulmadan. Onlar birliğin gücü. Onlar milletin gururu. Onlar geleceğin mimarı. Onlar on bir yılda büyük işler başardılar. on bir yıl sonrası Cumhuriyetimizin yüzüncü yılı içinde büyük hedefleri var. Türkiye, dünyaya yön veren ülkelerden biri olacak. Şimdi Türkiye zamanı.